Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on beş K oluyoruz. Gördüğünüz gibi kupam on dört bin sekiz yüz doksan dokuz. Hemen maça başlıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah on beş K olacağız. Rakip o kadar da zor değil. Rüya takım denk gelmiş. Ben şimdi birkaç ulti atar alırım. Tamamdır. Hayır. Dondurdu beni. En sevmediğim şey. Hadi ah be, atamadım arkadaşlar. Tamam, aldı Mike. Mike Mike'ı aldı. Çok güzel bir görüntü. Ben şimdi hızlanıyorum. Helal. Kim atmış? Ahmet. Tamam. Bizim Cordelius atmış. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ar- ya Cordelius boşuna ulti atmasaydım bari ya. Aa tam <laughs> taktiği gördünüz mü arkadaşlar? Hayır. Ya olamaz ya. Atam ölmedim. Hayır, attım vallahi attım. İşte Sem'in güzelliği ve oluyoruz mu on beş K ve tabii ki oluyoruz. on beş K hayırlı olsun.